Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimizi es kesmeden devam ediyoruz. Ve önemli bir konumuz var. Konumuz İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük. Ö S Y M her sene on iki soru seçiyor. Bu konu bizim için çok ama çok değerli değerli arkadaşlarım. Bu konuya dikkat ediyoruz. Sizler için çıkma ihtimali yüksek dört soru hazırladım. Hiç bekletmek istemiyorum. Dilerseniz hemen başlıyoruz. Hadi bakalım. Umarım dörtte dört yapar mısınız? Yaparsınız. Yapar mısınız? Bence yaparsınız siz ya. Ne diyor hocam? Bu kararlar arasında aşağıdakilerden hangisiyle ilgili hususlara değinilmemiştir? Hangi kararlarmış? Birlikte okuyalım. Atatürk Erzurum Kongresi sonrası şu açıklamayı yapmıştır. Ulusumuzun umut ve kurtuluş ile çırpındığı en heyecanlı bir zamanda saygıdeğer kurulunuz her türlü güçle katlanarak burada Erzurum'da toplandı. Duyarlı ve soylu bir ruh ve pek sağlam bir iman ile vatan ve ulusumuzun kurtuluşuna ilişkin esaslı kararlar aldı. Şimdi sevgili arkadaşlarım, Erzurum Kongresi'nde hangi konular hakkında değerlendirme yapılmadı? Ulusal sınırlar içerisinde var, vatan bir bütündür, bölünemez. İlk defa milli sınırlardan bahsedildi. Bağımsızlık, toprak bütünlüğünden ve bağımsızlıktan bahsedildi mi? Bahsedildi. Hatta ne deniliyor? Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Borçlarla ilgili bir şey yok. Azınlıklara sosyal ve siyasal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Borçlarla ilgili bir şey yok. Borçlarla ilgili karar misak-ı millide geçecek sevgili arkadaşlarım. Cevabımız D şıkkı. Diğer sorumuz şöyle. Yalnızca bu bilgiye dayanarak Paris Barış Konferansı'na aşağıdaki devletlerden hangisinin katılması söz konusu olamaz? Bakıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın askeri safhası ateşkes antlaşmalarıyla sona erdikten sonra galip devletler imzalanacak olan barış antlaşmalarının taslaklarını hazırlamak ve kendi aralarındaki problemleri çözümlemek, çözümlemek amacıyla on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda Paris'te bir araya geldiler. Konferansa katılan devletler İtilaf devletleri ile savaşmış veya onlara savaş ilan etmiş devletlerdir. Japonya istediğini aldı zaten. Öylesine katılacak. Yunanistan katılıyor. Sahte raporlarla giriyor. Hatta büyük bir sorun ortaya çıkıyor. Niye? İtalya. Niye hocam? Ne gibi bir sorun? Sevgili arkadaşlarım, bu konferansta İzmir İtalya yerine Yunanistan'a veriliyor. Ve böylece ilk görüş ayrılığı ortaya çıkıyordu. Fransa, İngiltere ve Fransa bu olayın arkasındaki kişiler zaten. Devletler zaten. İspanya doğru cevabımız olacaktır. Devam edelim. Az önce cevabı verdim sizlere. Yukarıda verilen durumlardan hangilerinin İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıklarına sebep olduğu savunulabilir? İngiltere'nin Paris Barış Konferansı'nda İzmir'in Yunanistan'a verilmesini istemesi.
İngiltere, Fransa ve A B D bunu birlikte yapıyorlar. İlk görüş ayrılığı. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda herhangi bir görüş ayrılığı yok değerli arkadaşlarım. Rauf Orbay tarafından imzalanan bir antlaşmadır. Bir tarafta Rauf Orbay, diğer tarafta Amiral Calthorpe. Bu antlaşmayla Osmanlı fiilen sona ermiştir. Yunanistan'ın birinci Dünya Savaşı'na girmesi biliyorsunuz ki savaşa dahil olan son devlettir. Savaşa katıldıktan sonra ve gizli antlaşmalarda yer almamasına rağmen Anadolu'yu işgal girişiminde bulunmuştur. Cevabımız yalnız bir. Son sorumuz ilkelerden. Anahtar kelimelerle hemen çözebilirsiniz. Bu gelişmelerin ilgili oldukları ilkeler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Kadınlara siyasi haklar verilmesi, birinci beş yıllık kalkınma planı, soyadı kanunu. Sevgili arkadaşlarım, kadınlara siyasi haklar veriliyorsa bu durum cumhuriyetçilikle alakalıdır. Birinci beş yıllık kalkınma planı, kalkınma, sermaye, birikim bizi neye götürür? Devletçiliğe götürür değil mi? Soyadı kanunu eşitliği sağladığı için halkçılığa götürecektir. Cevabımız A şıkkı. Umarım işinize yaramıştır. Umarım dörtte dört yapmışsınızdır. Beğeni paylaşmayı unutmuyoruz. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.